Ana böyle tek tek turist cihazları yolaraktan düze çıkamayacağız Rahime. Böyle daha büyük düşünmemiz lazım.
Bana bak, eğer kaşıkçı elmasını çalmaya niyetliysen ben yokum, haberin olsun.
Kaşıkçı elması da orada durur bekler. Rahime ne zaman gelip beni alacak diye bekler durur. Sen kendi gecekondundan karıştırdın galiba koskoca Topkapı Sarayı'nı. Sinek girse içeri alarmlar İstanbul'u ayağa kaldır bir.
İyi iyi, zaten seninle işe çıkan da kabahat. Ne halt edersin et.
Ama bir sus bir, ama car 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 konuşup durursun. Ama bir susasın susak. Aa. Please. One minute. Bir bakasın bana şöyle. Turistim David Beckham'ım. Ayol alık alık etrafına bakacağına. Şurada dünyanın 9. harikası Gülazer durur, ona bakasın. Ayasofya gibi dimdik bir otantik dururum.
What?
Ha, bak ne diyeceğim. Sen de şimdi 100 Türk lirası var mıdır? Na bundan var mıdır çiftlerde?
This?
Var. Ana this. Na şimdi biz bunları alırız. Tedavülde de aynen böyle kaldırırız.
What?
Ya ne vatlayıp durur bu da bir Allah aşkına? Ne vatlayıp durursun? Batman mısın nesin?
No, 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 no.
Aman yürü be go on. Aa, bitli seni. Ne alışveriş yaparsınız ne döviz harcarsınız.
Allah.
Aman bitli otellerde kalırsınız. Ay gözünü sevdiğimin Arapları. Bunların bir haftada harcadıklarını onlar tuvalete bahşiş verir be. Ah.
Kız Gülazer, nereden öğrendin bu kadar gavurca konuşmayı?
Aa, bu bir şey değil be. Bende daha 5 tane daha dil vardır. Bak şimdi. Vay hatsu, what is your name? Buongiorno, it is a pencil. Daha var bir sürü daha.
Kız nasıl söylüyorsun bunların hepsini birden?
Sen de kültür sanat programları seyretsen sen de konuşursun öyle. Hadi yürü be. Ay aman akşam oldu. Bir sipali bile kazanamadık be. Ay soğuktan dondum, sümüğüm don kaldı. Üf.
Bana bak Gülazer, burnuma bir avro kokusu geliyor.
Hoş köpek, önce ben gördüm.
Senin ağzını var ya, aha böyle cart diye yırtarım ha. Bir saattir ben bakıyorum herifin sipallerine.
Hadi oradan seni düzeyli bir. Vallahi ağzını burnunu yırtarım senin. Nereden göreceğim mahallede öpüşmediğin adam kalmadı senin be. He mart kedileri gibi. Önce ben görmüştüm o herifi.
Hırsız karı ne olacak?
Dilerim Allah'tan inşallah o iki gözün de kör olur da o dövizlerin hiçbirini göremezsin. Hav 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 hav.
Oy! Belediye zehirlemedi mi hala seni?
Hadi be.
Haydi vallahi gelirim üstüne otururum.
Hadi hadi.
Bak. Aa, herifi de kaçırdık gördün mü? Gitti kefal gitti.